Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda Bahadır var.
Merhaba arkadaşlar. Kayra'yla az önce El Primo çıkardık. Carl çıkardık. Ama o video maalesef kaydı olmadı. Şimdi Kayra aç. Mega.
Sıra bende. Yeter. Yeter. Oha.
Oy Kayra Barley çıkardı.
Barley.
Kayra.
Evet. Sadece Poco kaldı enderlerden değil mi Bahadır?
Yes. Bu ben açayım.
Büyük bu sefer mega kutu açmıyoruz, tamam mı?
Açıyoruz.
Sonra.
Hayır, en sona mı bırakalım mega kutuları?
En sona. Lan.
What?
Oha.
Bu şanslıymış hesap C K Team.
Evet, C K Team bu arada arkadaşlar bu kulübümüzün adı. Siz de katılabilirsiniz.
Ben açıyordum ya.
Sıra bende. Aç bakayım.
Şimdi bende.
Şimdi sıra bende.
Mega kutu hayır.
Mega kutuyu açmıyoruz. Orana bak. Tamam mı sonra?
Sonra bakarız. Mega kutuları açmaya başlarken.
Sonra orana bakacağız. Lan!
Rico.
What?
Sen tekrar savaş kutusunu aç, ben ben büyük kutuları açmayı seviyorum.
Ben e, orana bakalım lütfen.
Hayır sonra ya mega kutuları açarken.
Tamam bas.
Hı, bas. Sen bas.
Hadi, hadi doğru, sıra bende. Çok şanslı bu hesap.
Tamam şunu da, şu büyük kutuyu da ben açacağım. Olur mu?
Olur.
Ben büyük kutulardan çıkarabiliyorum. What?
Ben büyük kutulardan çıkarım Bahadır. Rico'yu kim çıkardı? Rico'yu açmıyoruz.
Aç.
Bunu da açayım. Aç.
Sen savaş kutusundan çok karakter çıkardın bu arada.
En çok şey.
Aç.
Ya ya.
Vallahi Allah. Niye çıkmıyor?
Lan hayır.
Bir şey olmaz.
Hayır, kutularım bitecek.
Savaş kutuyu aç. Bir şey olmaz Kayra, bitsin emek.
Hmm.
Bir şey olmaz ya.
Ama Supercell var ya şu hain.
Hain Ghostop.
Ya ben açayım.
Büyük kutuyu da aç.
Ama olmuyor Bahadır.
Kayra bir şey olmaz çıkmasa da moral moralini bozma ya. Bütün kutuları Kayra açıyor çaktırmadan. E arda arda enderler falan çıktı.
İşte.
Bir şey olmaz.
Benim bitti.
Bir şey olmaz. Beş karakter çıktı. Az mı sence? altmış taşın da var. Bakalım orana.
Çok az.
Bir şey olmaz. Moral bozmak yok.
Çıkmayacak. Var. Çıkmayacak.
Kayra böyle yapınca ben de ah bir karakter çıktı.
Aa, ne çıkıyor sanki? Büyük çıkıyor. Allah'ım ya.
Moral bozacağım.
Evet.
Aslında Bahadır niye Kayra'yla Çıkmadı
Ay. Hemen dedim.
En azından iyi karakter çıktı Kayra, bir şey olmaz. Ama hatta şeyi arkadaşlar şimdi gameplay yapacağız. elli bire kadar yapalım mı?
Yapalım.
Bak yedi karakter çıkmış. İyi bence. Moral boz.
beş. Ne yedi?
yedi.
Nerede?
beş tane çıktı. Dur. Carl da çıkmıştı. El Primo da çıkmış.
Ha doğru. yedi.
Bakalım. yedi yedi. Şimdi ben görevlere bakayım arkadaşlar. Hmm.
Görev yok.
Görev yok.
Bak o yüzden ben işte.
Büyük kutuyu açalım o zaman.
Hayır hayır.
Büyük kutu gelsin. Büyük kutuyu açalım.
Ya elmas harcamayacağım ben.
Büyük. Allah Allah. Ben sana o bak şunu diyorum.
Hangi bu? Biliyorum elmas harcıyorum. Ha şey için. Zaten dibindeymiş, onu fark etmedim. Lan dur versene bir dakika.
Hayır. Dur dur ben vereceğim.
on dört karakter var ama.
Mor oldu gerçekten.
Bundan da çıkıyormuş bir de.
İnşallah.
Ver ben oynayayım.
Ben oynayayım. Bir el ben bir el sen.
Ben oynayacağım ya.
Bir ilk ben.
Of ya yeter ya.
<laughs> Ne oldu?
Let's do this.
Öyle öyle mi yapalım?
Let's go!
Vallahi
Polarlar.
bak kolay.
O.
Winning!
Ne
Uğraş.
Let's go get him. Time for trouble. Bling bling.
Hepsi iki
Time for trouble.
Adam.
Showtime.
Oo.
Yapacak bir şey yok. Kolay. Kolay.
Ben
Çıkar sıkıntı. Destansı çıkarsa peki.
Sevinirim. Ama bir daha nasıl kurtulacağım acaba?
Bir şey olmaz. Kayra. Yeni aç, yeni şey yaparız.
Ne?
Yeni bir tane hesap açarız. Beraber kasarız. Supercell I D'ni veririm, tamam mı?
Tamam.
Ama hiç biriktirmeyeceğiz. Böyle elliye kadar.
Sezon bitince yaptım. Sezon Sezon
Bu oyuna göre.
Nasıl?
Bir de
Let's do this.
bir de böyle tekrar oynaya basmış.
Oynama sakın oyna.
Taze.
Let's go get him.
Zehra mı? Ember mi? Bu kupada Ember çıkmış.
Var. Aynen. Kayra arkadaşlar, Kayra otuz beş kupada, Kayra otuz beş kupada bir çıkardı arkadaşlar.
Ha zaten bana da çıkmıştı bu kupada. Evet.
Hem de bizim evdeyken.
Evet.
Let's do this.
Bir otuz beş. Evet. Aa.
Niye?
Ama daha
Ben de arkadaş. O eski dostu. Cem Kayra. <laughs>
Let's do this.
Hiç kaybetmişsin.
Ekstra puan da almadık. Bir de trick shot için puan gelseydi.
Let's go get
Hadi ya.
Maalesef. Oran yükseldi.
Kaç oranımız?
yedi karakter çıktı.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı videomuz.
Dur. Dur arkadaşlar. Bakın burası Critical Key C K Team.
Bak Hex, Hex bu, X X Gamer X X. Bunların hepsi benim hesabımda. Bak Rapo sıfır bir gitti, Mojan gitti. Sadece burada gördüklerinin azı.
Ben buraya girsem sen beni başkan yapar mısın?
Şuradakiler ee, yardımcı yapalım. Başkan yardımcısı.
Ben, sen benim hesap, sen benim takım şeyime gir, kulübüme gel. Bakın arkadaşlar, ya C, bakın C K Team'e girin ya da şu şuna girin.
Ya da şuna girebilirsiniz arkadaşlar.
Çünkü bakın burada kaç kişi var.
Bu da bizim kulübümüz.
Evet, Kayran bir kulübü bir, bir neredeyse hesabının tamamı benim. Dur bir dakika göstereyim arkadaşlar, bulursam. Heh. otuz dokuz kişiyiz. Bu benim. Evet.
Rafs çıkarmış hakikaten.
Böyle karakterlerim var. Raf daha yeni çıkardım arkadaşlar. yüz otuz seviyeyim.
Ama onu da çıkar. Nasıl çıkardın?
Savaş kutu.
Ha.
Evet arkadaşlar, bu da benim kuzenim, mal bir kuzen.
Zehra.
Oha bizim what? Az önce gelen.
O Zehra Nur'du.
Aa, aynen aynen.
Ars Kayra.
Evet arkadaşlar.
Ars Kayra.
Aynen arkadaşlar, bir de Arzu, Aruzumi Kayra.
Dur bir dakika. Bilgisayardaki hesap.
Bahadır bilgisayardaki hesaptaki mega Onu da açarız, tamam mı?
Evet tamam, bir şey olmaz. Aa, şimdi gidip hemen açalım.
Dur bir dakika.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Abone ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.